Fevzi Paşa'da gördün mü? Ufka yağmur tohumu gibi saçılmıştı atlar. İslahiye'den kopup Gavur Dağı'nı kara bulutlara basacaklardı. Güneş ikindinin ardına sinmişti. Kargalar vardı sessizliğin dilinde. Sessizlik vardı makasçının türküsünde. Gözlerini ayran tüneline dikmiş, bahçe istasyonunun kokusunu bekliyordu sanki. Kurumlar arasından güz kokusunu. Gördün mü o atları? Hangi posta treni yarışabilirdi onlarla? Adana'dan beri taşıdığın sevinci, uçarılığı dokuz saat gecikmeyle getirdin Fevzi Paşa'ya. Umurunda bile değildi bu gecikme. Daha uzasa tadını daha çok çıkaracaktın belki. Zarflar arasında en son açılacak zarf gibi, kitaplar arasında en son okunacak kitap gibi, gelmesini istemediğin bir türkü sonu gibi. Tren durunca inip dolaştım biraz. Birer ekmek, yüzer gram tahin helvası alan askerlere baktın. Manevra yapan lokomotifi seyrettin. Keçileri, kömürleri, Eloğlu'yu, Narlı'yı aradın aşağılarda. İşte o sırada gördün mü atları? Kanatlarıyla rüzgar toplayan kuşları, sılalardan sıla çeken telgraf direklerini gördün mü? Elini cebine soktun. Sıcacık okşadın ikinci mevki biletini. Şaşılacak şey, kondöktör bıyıksızdı. Çiviyle delmişti biletini. Gülüşüyle bir kelepçe daha azaltmıştı kelepçeler içinde. Koridordaki saraç testisini uzatmıştı su içesin diye. Nereden? Görüşmeden. Gördün mü o kuşları? Tebrik kartlarından göğe, gökten tebrik kartlarına sevgi taşıyorlardı. Ağızlarında incecik kurdelelerle. Görüşmeden, yüreğe çelik veren bir görüşmeden, parmaklıklar arkasında sabah biriktiren umuttan. Güvenliydi dostun, dirençliydi. Bir meydan sazı gibi konuşuyordu. Soluğu istasyona kadar götürmüştü seni. Orada bir tornacıya emanet etmişti. Karoserciden saraç, saraçtan biletçi almıştı. Öyle güzel bir trendi ki ayran tünelinde bile bunalmamıştın. Bir bayram yeri olarak gelmiştin Fevzi Paşa'ya. Okşadın biletini bir daha, hesapladın. Yılın bitmesine iki bin üç yüz yirmi sekiz saat vardı. Antep'e dört saat. Özgürlüğe kaç saat vardı acaba? Atlar yağmur tohumu gibi saçılmıştı ufka.